Ali Asaf TV, Ali Asaf TV.
Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Kafa topu 2'de zorlu mücadele başladı. Alta doğru vurdu. Maç golle başladı. Süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Gözler hakemde. Oyuncu amansızca saldırıyor. Topu direğin dibine, işte bu kadar. Top direkten döndü. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. İyi vurdu. Top neredeyse tribünlere gitti. Maçı yarıladık. Direkten döndü. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Maçın son 30 saniyesi. Uyarılar da hakem kartını çıkardı. Fileleri havalandırdı. Yerden bir şut. Gol, gol, top filelerde. Yerden gol peşinde. Direğe çarptı. Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Kale önünde savunma yapıyor. Maçta son anlar. Kafa vuruşuyla gol geldi. Düdükle birlikte maç bitiyor. Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı. Harika. İlk maçını kazandın.
Ali Asaf TV, Ali Asaf TV.
Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Top yükseklik kazandı. Yukarıdan gol peşinde. İlk gol geldi. Bomba! Bomba oyuncuyu bu kez kafayla gol geldi. Kafasını büyüttü.
Topu yavaşça yuvarlıyor. Gol, gol, gol! Örümcek ağlarını temizledi. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Hayır, hayır, tribünler kız. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Yerden gol arıyor. Maçta şimdi son 45 saniye. Bir kafa ve gol! Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Topu sürüyor. İnanılmaz bir gol. Nefis. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Üstten gol peşinde. Gol, gol, gol. Önce rakibini durdurup sonra golü ar. Vurdu ve gol. Farkı inanılmaz bir hırsla kapattı. Bakalım beraberlik bozulacak mı? Mükemmel bir son saniye golü. Maçta son 5 saniye. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. İşte son düdük. Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi.
Ali Asaf TV, Ali Asaf TV. Kanalım çok eğlenceli. Gelin öğrenelim yepyeni eğitici videolara da sahip kanalım, bu yüzden kalitenin adresi benim.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Havadan vuruş. Çok hızlı bir gol. Süper gücünü erken zamanlama hatası yaptı ve kendi bayıldı. Oradan golü var. İşte gol! İşte gol! Şanssız direkt gol! Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse.
Havadan vurdu. Vurdu ve gol! Direkt geçit vermiyor. Uyarılar arttı, yoksa sarı kart mı görecek? Ceza sahasına doğru artık kalan son 45 saniye. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Direkleri bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Maçta son düzlüğe girildi. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. İyi vurursa gol olur. Fileleri havalandırdı. Alttan gol amaçlıyor. Ve top ağlarda. Yine alt tarafa doğru vurdu. Top direkten döndü. Alta doğru vurdu. Maç kafa vuruşuyla gol geldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Artık son düdük bekleniyor. Ceza sahasına doğru hakem maçı bitirdi. Ezici bir farkla maç sona erdi. Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Ve karşılaşma başladı. Top bombaya dön. Beklenmedik anda patladı. Kendi ceza alanına yakın oynuyor, hiç riske girmiyor. Havadan vurdu. Akıl dolu bir vuruş. Direkt. İyi vurursa gol olur. Rakibini şaşırtabilecek mi? Şanssız direkten gol geldi! Gol geldi!
45 saniyeyi geride bıraktık. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Fileleri havalandırdı. Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Orta yuvarlağın rakip yarı alanına bakan dilime geçmiyor. Maçta son düzlüğe girildi. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Kafayla şut çıkardı. Maç 3-1. Direkten sektirdi. Golü üstten arıyor. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Direkten döndü. Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor. Önde olan oyuncu bu kez kafayla gol geldi. Aman Allah'ım, direği gördü. Son saniyeler. Ve maç bitti. 90 saniye bitti ve zor da olsa kazanan belli oldu. Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Ve maç başladı. İki oyuncu da çok temkinli. Havadan vuruş. Maç golle başladı. İlk tercihi süper. Rakibini değil kendini bayılttı. Ağları deldi. Mükemmel bir kafa golü. Güzel bir kafa vuruşu. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Fark hala kapanabilir. Güzel şut. İnanılmaz bir gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Topu sürerek ilerliyor. Kale önünde savunma yapıyor. Direğe çarptı. Şansını kafayla attı. Gol, gol kafayla. 45 saniyeyi geride bıraktık. Gol geldi, gol geldi. Her şey henüz bitmedi. Vücudunu siper ediyor adeta. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Akıl dolu bir vuruş. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Topu yavaşça yuvarlıyor. Fileleri havalandırdı. Alttan gol amaçlıyor. Güzel çıkardı. Vakit geçiriyor. İki oyuncu da çok istekli. Mükemmel bir kafa golü. Yerden yuvarladı. Maçta son 10 saniye.
Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sek. O nasıl bir şut? 90 saniye sona erdi. Çok gollü bir maçı geride bıraktık. Taraftar gole doydu.